Tarihteki bazı isimler binlerce yıl geçse bile asla hafızalardan silinmeyecektir. Bu isimlerden biri de görkemi ve otoritesiyle yeri yerinden oynatan, papaya diz çöktüren, ayağımın bastığı her yer benim toprağımdır diyen, yaptığı savaşlar ve sert tavrıyla Avrupa'yı adeta dize getiren Türklerin babası Büyük Hun hükümdarı Attila. Attila, babası Muncuk erken öldüğü için amcası Rua tarafından gözüpek bir savaşçı olarak yetiştirildi. Sonraki yıllarda Rua'nın ölümü üzerine tahtı Attila ve abisi Bleda devraldı. Büyük Hun diyarı artık Attila ve Bleda yönetimindeydi. Ancak Bleda eğlenceden hoşlanan, devlet işleriyle ilgilenmeyen tembel biriydi. Attila ise Bleda'nın tam aksine son derece ciddi ve zeki biriydi. İşte bu yüzden dış politikayla ve orduyla Attila ilgilenirken Bleda ise çoğu zaman Attila'nın gölgesi altında kaldı. Bleda eceliyle öldükten sonra Attila imparatorluğun tek hükümdarı olarak kaldı. Ona karşı koyacak hiçbir kuvvet yoktu. O kadar korkulan bir haline gelmişti ki Avrupalılar Attila hakkında çeşitli hikayeler anlatır duruma geldi ve ondan korkmaya başladılar. Avrupalıların o dönemki inancına göre savaş tanrısı Ares'in kayıp bir kılıcı vardı. Bu kılıcı bir Hun çobanının bulduğunu ve daha sonra Attila'nın eline geçtiği söylentisi Avrupalılar arasında yaygın bir hale gelmişti. Bu kılıca sahip olan kişi yeryüzüne hükmedecekti ve hatta Avrupalılar bu görevi Attila'ya Tanrı'nın verdiğini bile düşünmekteydiler. İşte Avrupa'da dolanan bu söylentiler Attila'nın tüm Avrupa'da ünlenmesini sağladı.
Başarılı ve güçlü liderliğinin getirdiği etkiyle de adeta tüm dünyada psikolojik üstünlüğü tamamen eline geçirmişti. İşte bu yüzden Attila'dan çekinen Bizans onunla konuşmak için bir elçi göndermeye karar verdi. Elçiler daha Hun sınırına varmadan Attila onları at üstünde karşılıyordu. Gönderilen elçileri dinlemeden direkt kendi şartlarını saymaya başladı. Hun devleti ve Bizans ilişkileri arasında onlara söz hakkı dahi vermiyordu. Attila'nın bazı şartları ise şöyleydi. Bundan sonra Hunlara bağlı kavimlerle antlaşmalara girilmeyecek. Esir alınmış Bizans tebaası dahil Hunlardan kaçanlara sığınma hakkı verilmeyecek. Bizans'ın elinde bulunan mülteciler iade edilecek. Bizans'ın ödediği yıllık vergi iki katına çıkarılacak. İşte Attila'nın sunduğu bu şartlar koşulsuz olarak kabul edildi. Attila'nın karizması ve otoritesi adeta yeri yerinden oynattı. Yıllar geçtikten sonra Hun İmparatorluğu çok uluslu bir yapıya dönmüştü. Çeşitli kavimlerden binlerce kişi bu topraklarda yaşamını sürdürmeye başlamıştı. Tüm bunlara rağmen yaşamları son derece huzurluydu. Bunun nedeni ise Attila'nın görkemli ve heybetli otoritesiydi. Hun devletinde durum böyleyken Roma'da ise hoşnutsuzluğun ve isyanların bolca yaşandığı bir dönem olmuştu. dört yüz kırk yılından itibaren Attila, Bizans'a yönelik olan baskıyı yeniden arttırmaya başladı. Bunun nedeni ise Bizans İmparatoru Hunlardan kendi ülkesine kaçanları geri vermekte ağır davranıyor, hatta bunlardan bazılarını devletin yüksek mevkilerine getiriyordu. Bununla beraber Konstantiniye yakınlarındaki Hun büyüklerinin mezarları soyuluyor, mezarlara konulan süs eşyaları ve silahları çalınmaktaydı. Bunun üstüne bir de Hunların içindeki diğer toplulukları Hunlara karşı isyana teşvik etmekteydi. İşte bu sebepler Attila'nın Bizans'a karşı savaş açmasını sağladı. Yapılan bu savaşın sonunda Bizans büyük zararlar gördü.
Hun İmparatoru Attila'ya karşı baş edemeyeceğini anlayan Bizans, yeniden Attila'nın kurallarını kabul etmek zorunda kaldı. Fakat Attila'nın istediği vergi o kadar büyüktü ki Bizans bu parayı vermekte zorluk yaşıyordu. Bizans, Hunlarla savaşarak bu vergilerden kurtulamazdı. İşte bu yüzden Attila'ya bir suikast düzenleyerek onu ortadan kaldırmak istediler. Suikastçı Bizanslı elçi kılığında yola çıktığında Attila suikast planlarını casusları sayesinde öğrenmişti. Bu sayede suikast girişimi başarısızlıkla sonuçlandı. Her şeye rağmen Attila gelen suikastçıya ceza vermedi. Gönderdiği Hun elçileriyle Bizans imparatoruna adeta meydan okudu. Bizans kralı Theodosius, sen de benim gibi bir babanın oğlusun. Ben asaletimi muhafaza ettim. Sense bana haraç vermekle köle durumuna düştün. Bununla da yetinmeyerek kölelik haysiyetini bile koruyamadın. Çünkü efendin olan benim, sense benim canıma kıymak istedin. Bizans İmparatoru yakalanmış olduğu için Attila'ya yakınlık kurmak istedi ve bu şekilde Attila'yı sakinleştirmeyi başardı. Attila artık kölesi olarak gördüğü Bizans İmparatorunu tamamen sindirdiğini düşünmekteydi. Artık Attila için Avrupa'ya yönelme vakti gelmişti. Ancak Roma, Hun tehlikesine karşı savaşma hazırlıklarına başlamıştı. Çıkabilecek bir savaşta Hunlara karşı başarılı olmak için Roma ordularında Türk usulü süvariler bile yetiştirmişlerdi. Ancak Attila Roma'nın bu hazırlığının farkındaydı. İşte bu yüzden diplomatik bir oyun kurdu. Vaktiyle Bizans İmparatorunun kız kardeşi kendisine evlenme teklif etmişti. O dönemler Attila bu teklife cevap vermemişti. Ancak sonra bu evlilik teklifini kabul ettiğini söyledi. Gayesi Roma topraklarından pay almaktı. İmparatorluğun Bizans kraliçesine düşen payını istedi. Diğer bir seçeneği ise prensesin kocası olduğu için imparatorluğun idaresine katılım hakkı istedi. Attila'nın amacı Roma İmparatorluğu'na savaş açmak için bahaneler yaratmaktı. Haliyle Roma İmparatoru Attila'nın bu teklifini reddetti. İşte bu da Attila için savaş bahanesi olmuştu.
Hun kuvvetleri Orta Macaristan'dan batıya doğru harekete geçti. Hun ordusu ve Roma ordusu karşılaştığında amansız bir savaşa tutuştular. Saatlerce süren çatışmalarda Roma ordusu dağıldı. Romalı kumandanların kimisi ölmüş, kimisi de zorla kaçmıştı. Roma yıkılmamıştı ancak büyük bir hezimet yaşamıştı. Attila'nın istilaları Avrupa üzerinde yıllarca devam etti. Roma büyük bir endişe içine düştüğü için ne olursa olsun Hunlarla barış yapmaya karar verdi. Roma Papası başkanlığında büyük bir heyet hazırlandı ve Attila ile görüşmek için karar verdiler. Attila gelen bu heyeti ordugahında kabul etti. Roma'nın baş papası imparatorluk ve bütün Hristiyan dünyası adına Türk hükümdarı Attila'dan Roma'yı korumasını rica etti. Daha sonra ise baş başa özel bir konuşma meydana geldi. Bu konuşma sırasında Papa'nın diz çöküp af dilediği anlatılmaktadır. Papa'nın ağzından Roma'nın teslim olduğunu öğrenen Attila, Papa'nın bu ricasını kabul etti. Bizans da artık Batı Roma gibi Attila'nın üstünlüğünü kabul etmişti. Artık dünyada Attila'nın karşısına çıkabilecek hiçbir güç yoktu. Dünya tarihinin en büyük devletleri arasında yer alan Bizans ve Roma bile Attila'ya göre köle devletlerdi. Bir sefer dönüşünde Ildiko adında bir kadınla düğün yaptı. Düğün sırasında epeyce sarhoş olmuştu. İşte o gece ağzından burnundan kan boşalarak hayatını kaybetti.